Aydın'da iş insanı Halis Esen, mimar ve müteahhit Ertuğrul Kaderli ile Çağatay Turan'ın ortaklığında kurulan Köz Cafe düzenlenen törenle kapılarını açtı.
Rahim. Rabbi yessir ve la tuassir.
Yeni nesil kıraathane konseptiyle tasarlanan işletmenin sıcak atmosferi ve uygun fiyatlarıyla Aydınlıların yeni buluşma noktalarından biri olması bekleniyor. Daha önce aynı mekanda Kumrucu Musti adıyla hizmet veren işletmeci Erkan Bey'in kumru ve kumpir hizmetleriyle Köz Kafe'de de hizmet vermeyi sürdüreceği belirtildi. İşletmede uygun fiyatlı çayın yanı sıra nargile ve tatlı çeşitlerinden oluşan zengin bir menü sunuluyor. Açılışta konuşan Aydın Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Muhammed Ali Künkçü, mekanın Atatürk Bulvarı'na değer katacağını belirterek hayırlı olmasını diledi.
Bizim Halis kardeşimiz karşı mekanda kahvesi vardı. Yıllarca biz komşuluk yaptık. Mutlaka benim işten çıktıktan sonraki adresim Halis'in kahvesiydi. Kendisine tekrar Atatürk Bulvarı'nda oturuyorum hala. Böyle bir mekanı tekrar kazandırdığı için kendisine hakikaten teşekkür ederim.
Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken de işletmenin Aydın için önemli bir sosyal alan olacağını ifade etti.
Halis benim ahiretliyim. O nedenle bugün onun iş yerini, onun ortaklarıyla beraber açtığı iş yerini bugün sizlerle birlikte burada açmak çok kıymetli. Allah yar ve yardımcısı olsun. Allah iş karşılığı versin. Hayırlı uğurlu olsun.
İşletme ortaklarından Çağatay Turan açılışta yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Burada işletmemizin eski meşhur olduğu şeyler kumru, kumpir, ayvalık gibi meşrubatlarımız, ondan sonra oyun, nargile gibi onlara yönelik hizmet vereceğiz.
Yoğun katılımla gerçekleşen açılışta yapılan konuşmaların ardından kurdele kesildi ve davetliler mekanı gezdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir.